Biraz taksasyon.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Renkli Savaşı farklı bir bölümünü deniyoruz. Çarktan çıkan renge yapıyoruz. Renkler sarı, kırmızı, yeşil, mavi, siyah, beyaz, pembe, mor, turuncu, kahverengi, gri. Hemen çevirelim.
En sevmediğim yan hesabımdayım ben de.
Evet, yine Miraç var yanımda ve renk bakalım gri, gri. Ben adı üstünde bir karakter seçeceğim.
Şimdi Tamam, çok belli. Hatta onun hakkında bir video yapmıştım.
Adı üstü. Bak, adı üstünde gri.
Evet.
<laughs>
Maça mı gireceğiz bunlarla?
Evet.
Karakter değişebiliyor muyuz?
Nasıl yani?
Karakter değişebilir miyim şu an?
Evet, şu an başka bir gri de seçebilirsin. En az kupadan gri seçeceğim.
Ah, tamam.
En az kupa gri renkte. Bir parçası gri olsa yeter.
Ha, tamam o zaman ben en az kullanmam.
Bak, Lumi'nin elindeki şeyler gri bence. Bak, hem az kupa. Başka gri var mı?
Evet, gri. Tamam, ben buldum. Grom'un elindeki bomba ve zinciri gri.
Tamam, ben daha düşük gri renk var mı diye bakacağım. Sanırım yok. Grom'u yeni mi çıkardın?
Ha, bayağıdır var. Ya bu hesap ben sevmiyorum. 62 karakterli hesap varken.
Evet, aslında Pro Türk normali bu ikisi. Pro Türk 2. Pro Türk ikinci hesap.
Aha. Ne nanesi ne ayvası, direkt manavı yedik. Çok kötü kaybedeceğiz gibi duruyor.
Aa, birini öldürdüm. Dur, şu takımı alır mıyız?
Zorlarsa kalırız.
Ben az önce birini öldürdüm o takımda. Allah, vuramadım. Yok.
Bunlar takım olduğuna emin misin?
Efendim? Aa, takım Evet, Tara da geldi bak, doğdu Tara.
Takım olduklarına emin misin?
Bak şimdi.
Takım mı?
Yok, oraya... Oo, hemen de öldük. Tekrar çarkı çevireceğim.
Ya bu çok kötü bir şey oldu.
Bekle, tekrar çarkı çeviriyorum. İnşallah daha iyi bir şey gelir. Mavi. Mavi.
Mavi mi?
Evet. Mavi en düşük kupalı karakter. Aa, bayağı düşük kupalı birini buldum.
Ha şey. Olur mu?
Ne? Grom olur.
Bir daha bunu seçebiliyor muyum?
Seçebilirsin. Nita mı?
Yanlışlıkla attım. Yanlışlıkla attım. Bir dakika bir şeye bakacağım senden.
Bence Berry iyi gibi.
Ömer. Az önce senin fixinde 335 kupa yazdı.
335 mi? Miraç, Berry'nin kafasındaki dondurma sayılır değil mi?
Hı hı. Evet sayılır. Latte gel şuraya. Latte. Ömer.
Efendim.
Maçtan sonra biraz AFK kalabilirim. Neden şu? Kedim geldi ayağıma yattı. Kaldırmak zorundayım.
Ne kadar saniye? Kaç dakika yani?
Dakika bile sürmez. Kaldıracağım sadece ayağıma.
Aldım mı? Hayır. Nasıl o kadar canı var hala? 4, 3.
Ömer gel artık, gel artık. Takımlar üstüme geliyor. Gel artık.
Tamam geldim. Sıkıntı yok artık. Ama Berry ile bir şey yapabileceğime benzemiyor. Aa, öldürdüm.
Aa, benim adım yazıyor. Miraç'tık.
<laughs>
Allah.
Acaba senin fanın mı yoksa ismi mi Miraç?
Edit yapabilir misin? Buraya şey eyvah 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 diye bir Türk meme sesi var ya, biliyor musun?
Hayır. Aa bak, bunun da ismi Ömer Pak. <laughs>
Sen öldün mü? Yok olmadı.
Öleceğim gibi, ne kadar çok vuruyor. Piper yakından 1700 vuruyor ha.
Evet. Yok ama ya.
Piper'ın dibine girdim, 1700 vurdu.
<laughs> Neyse hadi devam.
Aa doğru, çark çevireceğiz. Bakalım. Çevirdim. Ve yeşil.
Yeşil.
Evet, yeşil renkte bir karakter seç. En az.
En düşük kupamı seçtim.
Tamam, ben de. Chuck'ın saçı sayılır mı? Chuck'ın saçı sayılır mı bu arada? Miraç, Chuck'ın saçı
Öndeki mercek gibi şey de yeşil ya bak. Trenin önünde.
Aa evet, ve tuttuğu şey de yeşil.
Evet. Şapkasında da yeşillik var.
Evet, biraz var. Bence bu yeşil.
Yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım.
Tamam.
Aa, aksesuar işareti yeşil.
Evet. <laughs>
Oo.
Arka plandaki plakat var ya böyle dünya, o da yeşil.
<laughs>
Yani birazcık yeşil var dünyada. Aha. İki yüklü dynamite.
Ya bu hesaptan nefret ediyorum ya.
Kimden?
Bu hesaptan nefret ediyorum.
Şuraya bir tane attım.
Annen canım orada çok şey yapacak. Hadi bay bay sana.
Ah, gidip geri geldim bak.
Ne işe yaradı ki o şimdi?
Bak gittim geri.
Aa, bir dakika, orada Canaz kaze var. Canaz kaze var orada.
Geleyim mi?
Pene var, pene var, pene var, pene var, pene var.
Hayır. Heh.
Elimden azıcık olsun. Evet.
Ben kaçtım. İyi ki aksesuarım var ya.
Bir canım kaldı.
Kaç?
Oh, tamam çıktı.
3000 canım kalmış.
Az önce 1000'de 3000'e çıktı.
Tamam. Dur ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Alam.
Yok ben anlaşıldı. Beşinci oldum. Neyse bu yan hesabı da hiç sevmiyordum zaten. Yenilelim yenilmeyelim o zaman. Az önce yanlışlıkla Arapça konuştum.
Gerçekten mi? Dur şimdi tekrar çeviriyorum.
Evet.
Dedim. Çevir dedim ve ne renk geldi? Yine gri gelmesin. Ya gri geldi. Tekrar çevireyim mi? Gri gelmişti.
Şeyleri eleyemiyor musun gelenleri?
Evet. Griyi elledim. Tekrar çeviriyorum. Gri, gri gelemiyor artık.
Kim geldi?
Sarı gelmiş miydi?
Sarı gelmemişti.
Tamam o zaman sarıyla oynayalım bir maçta.
O zaman sana sarının en değerli olduğu yer altın. Bak.
Bekle. Tamam.
Sarının en değerli olduğu yer altın.
Güzel. Evet bak bunun da gagası sarı biraz. Birazcık da turuncu olur genelde ama sarı burada.
Okumda da biraz sarılık var.
Evet.
Bir dakika bakayım bu okumda sarılık var mı? Bir dakika. Seçip bir daha seçsene.
Oku mavi. Seçtim.
Başka bir karakter seçip bir daha seç.
Oku pek gözükmüyor ama galiba sarıl. Aa, arkasındaki ok torbasında da sarılık var.
Evet, orada oklar da gözüküyor. Ok mavi galiba. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Okun ne renk olduğunu göreceğiz şimdi. Nereden biliyorum biliyor musun? Bak. Bak.
Aa, bak dediğim gibi sarılık var. At ucunda sarılık var.
Evet ama en ucunda var. Yani çok az var.
Olsun. Seni orada bir şey olmuş.
Dikkat et, fazla vuruyor. Bayağı fazla vuruyor. Hayır, ölmedi.
Tamam, anlaşıldı. Biz gene beşinci oluruz.
Kaçıncı? Üçüncü mü?
Aa, tamam, çok iyi.
Galiba öldük. Sen orada öldün. Ben de burada öleceğim.
Galiba o. Sen arkadan görmezler seni. Onlar savaşıyorlar.
Kaçabilir miyim? Kaçamam gibi oradan.
Sen gitme diyor, niye gidiyorsun? Gitme dedikçe gidiyor ya. Hemen gitme dedikçe gidiyorsun ya. Şarkı çevir hadi.
Tamam. Sarıyı çıkardım. Mavi çıkmış. Yo, siyah geldi, siyah.
Şey yok mu? İyi kolay rakip gelecek gibi. Nedeni ikimiz de en düşük kupayı seçtik.
Evet, siyah iyi çıktı.
Şey mi atsak ya? Voleybol maçı en düşük kupalarla.
Ama çark çevirmeliyiz tekrar. Tekrar siyah.
İşte çark çevirip çevirip.
Tamam.
Son maçımız az sonra voleybol olsun.
Tamam. O da son maçımız mı?
Evet, az sonra voleybol yapacağız. O da son maçımız olacak.
Evet, kazandık gibi.
Yani bu tur bitti. O ikili double. Ben öldürdüm. Killerimi alma artık.
O bendeydi ama az önce öndeki.
Tamam, killeri artık bana sal.
Tamam, şu boğuyu sen al.
Tamam.
Ben onu buradan gelip korkutacağım.
Arkadaş. Ama yapıyorum artık ben.
Aa, burada Shelly var, Shelly. Burada Shelly var. Allah, Emz de varmış.
Çaldı mı?
Sadece bir ulti atıp bıraktım.
Geliyorum geliyorum.
Aa canım. Diğer taraftan gelip onu korkutacağım. Ve zaten sıkıştı. Düşünsene. Bir tane vuruyormuş, hiperli ultisi doluyormuş, sonra vuruyormuş, sonra çeviriyorlarmış maçı.
Zaten ultisi doldu, ben vurdum.
Aa, bana geliyor.
Aynı anda şey. Aynı emoji.
Siyahı da maalesef çıkartıyorum.
Anneme de
Mavi gelmişti, çıkartıyor maviyi. Çok az renk kaldı gelmeyen. Yeşil gelirse onu da çıkaracağım. Yeşil de gelmişti. Turuncu gelmiş miydi? Turuncu dedi.
Turuncu gelmedi. Hadi turuncu olsa canım.
En az kupa turuncu. Tamam. Buster'ın saçı turuncu.
Biraz
Efendim?
bir de baksana bir bileğine.
Evet, biraz turuncu gibi. Ama sarıya da benziyor.
Olur mu? Peki.
Bilmiyorum. Olabilir gibi.
Biliyor musun ben kadar küçük hesapta.
Onlar mı var?
Ne?
Onlar mı var sende?
Hiçbiri yok. Normal ikisi de hala hiç oynamadım.
Tamam.
İstersen onu oynayalım.
Kizu kaleci mi Karetta Spike mı?
Bilmiyorum, sen seç. İkisi de normal nasıl olsa kolay nokta.
Ama turuncuda kalmalısın.
Onda da turuncu vardı biraz şey dedikoduda zaten.
Evet.
Gözünün şey camında.
Aa, evet.
Bak.
Gözünün çerçevesinde ve kolunda biraz turuncu var.
Şey, göğsünde de var. Şunları kırmak bir etkinlik.
Evet. Aa, siz benim.
Bak gülecek şimdi. Gülecek şimdi. Ateşe alalım gülecek.
Aa, evet güldü. Bak şimdi ulti atarsam ne olur bak. Bekle. Yok dur bir. Bak şimdi ulti atacağım. Çekilin bak, ulti attım. Oha, ultim bayağı iyi vurdu. Kendi vuruşlarını yedi.
Peki
Miraç bu arada biliyor musun? 40 bin kupaya Buster'la girdim.
Evet.
40 bin kupa.
Aa.
Evet. Jesse boşuna hiperli açtı. Belki tuttu.
Ben de 10 bin.
Bak hiç geçemediler. Hepsi Kizukenji'ye geri döndü.
Aa, çok kolay.
Şuraya ultimi açtım. Bak şimdi hiç vuruş. Kizukenji.
İnternet hızı bitirmiş iki kişi şu an şeyi. Ormanı
Evet. Bu arada Kizukenji anlayamıyor. Bak hepsini geri iletiyorum. Çok kötü oynuyorsun Kizukenji.
Hemen like basalım çocuk enerjimiz için.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.